Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Tarım Kredi Marketlerdeki indirimli ürünleri incelemeye gidiyoruz. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Evet, ilk olarak Tarım Kredi markasının Türk kahvesi yüz gramlık on dokuz lira kırk kuruşa düşmüş. Şöyle paketleri. Nescafe'nin onlu paketi üçü bir arada ve ikisi bir arada. Bunların da fiyatları otuz altı doksana düşmüş. A yüz bir'de de böyle indirim, BİM'de de böyle indirim var. Onlar da otuz altı lira. Burada doksan kuruş daha fazla. Ayrıca sütlü köpüklü olanları da indirimde, yine aynı fiyat. Obsesso markasının soğuk kahveleri de on yedi lira. Bergamot aromalı çay beş yüz gram. Bunun fiyatı da kırk dört lira doksan kuruş. Pakmaya'nın pasta malzemeleri de indirime girmiş. Pudingler on üç lira yirmi kuruş. Kakaonun ikili paketleri yirmi altı lira yirmi kuruş. Meyveli sos on iki lira. Çikolatalı sos on dört lira seksen kuruş. Bitter olan da indirimde on bir lira doksan iki kuruş. Pastacı kremaları on beş lira doksan kuruş. Sütlaç hazır toz dokuz lira elli altı kuruş. Krem şanti otuz bir lira. Damla çikolatalar renkli olanları da var. Bunlar da indirime girmiş yirmi beş lira. Ve bu değil, pardon, pudra şekeri de on dokuz lira. Mayalar, kabartma tozları, şekerli vanilin, bunlar da hep indirime girmiş. Paketli halleri on iki lira yetmiş iki kuruş kabartma tozunun. Kuru maya yirmi sekiz lira onlu paket, pardon dokuzluymuş. Karbonatlar, vanilinler hepsi indirimde. bir kilogramlık reçellerde de indirim var. Fiyatları elli dört lira doksan kuruş. İncir reçeli, çilek reçeli, vişne reçeli hepsinin fiyatı aynı. Tarım Kredi markasının yedi yüz gramlık kakaolu fındık kreması, bunun fiyatı da elli dokuz doksana düşmüş. Ve Fisko Birliği'nin bisküvi kreması, bu da otuz dokuz lira doksan kuruş, üç yüz elli gram. Bardak ayranların fiyatı dört doksana düşmüş. Peynirlerde de indirim var. Aynes'in beyaz peyniri yüz dört lira doksan kuruş, dokuz yüz gram. Peysa'nın süzme peyniri altmış dokuz lira. O da altı yüz gram. dört yüz gramlık tam yağlı toz peyniri. Bunun fiyatı da elli dokuz lira doksan kuruşa düşmüş.
iki yüz elli gramlık paketlerdeki dil peyniri ve tel peynirleri de kırk dokuz doksana düşmüş. bir kilogramlık tuzsuz tereyağı yüz doksan iki lira elli kuruş. Bu da Tarım Kredi markasının yine. bir kilogramlık kırmızı mercimeklerde onlar da indirime girmiş ve yirmi iki lira yirmi beş kuruş. Viking markasının beş litrelik yumuşatıcıları elli dokuz doksan. dört litrelik sıvı sabunlarda elli dokuz lira doksan kuruşa düşmüş. Çeşitleri bu şekilde. Clear'ın şampuanlarında da indirim var. seksen beş lira doksan kuruş. altı yüz milililik. bir kilogramlık nohutlarda otuz lira doksan kuruş ve pirinçlerde de indirim var. Onların fiyatı da otuz beş lira yetmiş beş kuruş. iki yüz elli gramlık Macar salamı fiyatı kırk dokuz lira doksan kuruş. Kokteyl sosis kırk dört lira doksan kuruş. iki yüz gramlık bu da ve kasap kangal sucuk yüz on yedi lira doksan kuruş. bir litrelik sütlerde de indirim var. Aynes'in sütü yirmi lira elli kuruş. Tarım Kredi'nin kendi markasının sütü de on dokuz lira elli kuruş. Ve küçük paketli sütler muz aromalı, çikolata aromalı hepsi de altı lira elli kuruşa düşmüş. Sleepy markasının bebek bezleri de indirime girmiş. elli altılı elli iki paketleri yüz on dört lira doksan kuruşa düşmüş. beş litrelik ayçiçek yağları da yüz elli sekiz liraya düşmüş. Tarım Kredi markasının. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.